Süper Lig'den son dakika haberleri ve ilk transfer haberlerini siz almak istiyorsanız kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Taraftarı sevindiren haber geldi. Galatasaray için o takımı reddetti. Arkadaşlar, kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Galatasaray'da taraftarın sevgilisi olan ve şampiyonlukta büyük katkı sağlayan Osimhen'in geleceği merak ediliyor. Avrupa devleri başta olmak üzere birçok kulübün radarında olan Nijeryalı golcünün transferinde sürpriz bir gelişme yaşandı. Galatasaray'ın iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda kazandığı yirmi beşinci şampiyonlukta başrolü oynayan Osimhen'in geleceğiyle ilgili transfer söylentileri gündemdeki yerini koruyor. Hangi takıma transfer olacağı merakla beklenen Nijeryalı golcü hakkında dikkat çeken bir iddia gündeme geldi. Osimhen, kendisiyle ciddi şekilde ilgilenen Juventus'un teklifini kesin bir dille reddetti. Haberde yirmi altı yaşındaki yıldızın bir sonraki durağının kesinlikle Torino temsilci olmayacağı net bir şekilde vurgulandı. Osimhen'in kararında yalnızca maddi koşullar değil, sportif hedeflerin de etkili olduğu ifade ediliyor. Önceliğinin UEFA Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek bir kulüpte forma giymek olduğunu belirtirken, bu nedenle Suudi Arabistan kulüplerinden de gelen astronomik teklifleri de geri çevirdiği gelen bilgiler arasında. Galatasaray'da geçirdiği sezonun ardından Sarı Kırmızılar'da kalma seçeneğini de ciddi şekilde değerlendirdiği aktarılan Osimhen, bu sezon tüm kulvarlarda kırk resmi maçta görev yaptı. Yıldız oyuncu bu karşılaşmalarda otuz altı gol ve sekiz asistlik performans sergileyerek takımının şampiyonluk yolculuğuna büyük katkı sağladı.